31 Mart'ta sandığa gideceğiz. Belediye başkanımızı seçeceğiz. Şöyle hemşeriler hazır mı Etimesgut? Bu şansı değerlendirecek mi Bala? Bu fırsatı değerlendirecek mi Ankara? Gelirken de yoğun bir trafik vardı. Yani bir saatte geldik, onu söyleyeyim. Bakınız, Ankara'da ciddi bir trafik problemi var mı? Ulaşım problemi var mı? Kim çözecek onu? Kim çözecek hemşehrilerim? Bu fırsatı değerlendirelim inşallah. Her zaman bu fırsat gelmez. Dolayısıyla biz Ankara'mızı bir dünya başkenti yapacağız. O Etimesgut'u bilir, sokağını bilir, mahallesini bilir, sizi tanır. İthal bir aday değil, ithal belediye başkan adayı değil. Birçok eserler ve hizmetlerle Etimesgut'umuzu donattı. Dolayısıyla diyor ya, hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Etimesgut'taki bu güzel hizmetler artarak devam eder. Büyükşehir desteğimiz, hükümet desteğimizle beraber zaten Etimesgut'ta Büyükşehir'in yapmadığı birçok eseri ve hizmeti yaptı. Yapamadığını da yaptı. Dolayısıyla şimdiden oruçlarınız kabul etsin.